Merhaba sevgili dostlar. Ee, uzun zamandır YouTube'daki bu kanalımı durdurmuştum, dondurmuştum diyelim. Ee, çok kullanmadım, bayağı da uzun bir zaman oldu. İlk açtığımda da zaten okuduğum kitaplardan bölümler sunuyordum. Okuduğum kitaplardan bilinmeyenleri, yanlış bilinenleri veya doğru bildiğimiz yanlışları anlatıyordum. Ee, bundan sonra yine böyle okuduğum kitaplardan ilginç size öyküler anlatacağım. İlginç başarı örgüleri anlatacağım. Ee, başarı, nasıl başarısızlıkları anlatacağım. Neden insanlar başarısız olur bunları anlatacağım. Çok zamanınızı almayacağım. Çok fazla sizi kıs-, sıkıştırmayacağım ya da, e, çok fazla sizi bıktırmayacağım. E, en uzun videom herhalde beş dakika falan olur. İlk önce ben size benim kendi yazdığım kitapları tanıtacağım. Ben e, altı tane kitap yazdım. Bunlardan bir tanesi İngilizceye çevrildi. Amazon'un Amerika'daki sitesinde satılıyor. E, ilk kitabım e, Her Şey Bir Telefonla başlamıştı. E, o kitabım bitti, tükendi. E, tekrar baskısına girmiyoruz. E, bazı sorunlarımız vardı. İkinci kitabım Rüzgarla Gelen Kadın'dı. Bu da e, bir yayın kuruluşundan Altın Kalem Ödülü almıştı. Üçüncü kitabımda Tanrılar da Rüşvet Verirdi yazdım. Yani pagan tanrılardan bugüne kadar gelen e, tanrıların e, rüşvet nasıl verdiğini, nasıl ettiğini, neler aldığını yazdım. Daha sonra e, babamın sürgün hayatını yazdım. E, bin dokuz yüz yirmi beş isyanından sonra e, yirmi yedi yıl sürgün hayatı yaşayan babamın sürgün hayatını yazdım ki bu kitap İngilizceye çevrildi, Amazon'da satılıyor. Arkasından <clears throat> Anılarla Diyarbakır ve Diyarbakır Spor adlı kitabımı yazdım. Ee, Diyarbakır'da e, büyüdüğüm mahallede, büyüdüğüm sokakta yaşadığım anıları yazdım. Daha sonra ben Diyarbakır Spor'da yöneticilik yaptım. Hem İstanbul temsilciliği hem yönetim kurulu üyeliği yaptım iki dönem. Hem ikinci Lig'de hem Süper Lig'de. Oradaki anılarımı e, anlattım. Aynı zamanda ben İstanbul'da da Diyarbakırlılar Yardımlaşma Dayanışma Derneği'nin beş yıl yönetim kurulu başkanlığını yaptım. Ee, en son kitabım Plaka, Atina'da Hüzünlü Bir Gün diye. Ee, önce ben size Plaka'yı anlatayım. Plaka Atina'da e, bir e, mahalle demeyelim de bir semt de değil. Atina'da bir mekan, bir yer. Daha ziyade elektrik, e, hediyelik eşyaların satıldığı, kafeteryaların, lokantaların, tavernaların olduğu bir yer. E, oraya tabii giderseniz mutlaka ziyaret etmenizi isterim ki e, yurt dışından gelen turistlerin büyük çoğunluğu orada Plaka'yı ziyaret eder. Zaten Plaka'nın üstünde de Akropol vardır ki Yunanistan'ın en önemli tarihi eseridir. Orayı ziyarete çıkarlar. Ee, <laughs> giderseniz yolunuz düşerse Atina'da Plaka'yı görmenizi tavsiye ederim. Ee, burada neleri yazdım? Ben burada bu plakada burada görüyorsunuz bir yokuş Çıkılan bir sokaktaki yokuşta sağda solda kahveler vardır. Ee, orada insanlar gelir, kahve içerler, sohbet ederler. Yunanların bir özelliği de çok yüksek sesle konuşmalarıdır. Yüksek sesle konuşurlar, etrafını rahatsız etmezler. Kimse de rahatsız olmaz çünkü herkes yüksek sesle konuşur. Birbirlerine alışıktırlar. Ee, kitap okuyanı göremezsiniz orada. Ee, ben oraya gittiğimde oğlum orada, turizm şirketi sahibi. Ee, onları beklerken, annesiyle beraber onları beklerken bir kahve içeyim dedim. Çantamda da her zaman ben her şey kitap dolaştırırım, kitap gezdiririm, taşırım. E, otururum, kitap okurum. Kitap okurken herhalde tek kitap okuyan bendim. Bana da acayip de bakmışlardır, onu da bilmiyorum. E, yanıma yaşlı, yetmişli yaşlarda bir kadın geldi. Affedersiniz dedi, Türk müsünüz dedi. Ee, şöyle bir suratına baktım. E dedim, Türkçe kitap okuyorum. <laughs> Türk'üm, başka ne olabilirim ki? Sonra kalbini kırdığımı hissettim. Ee, üzüldüm de. Ee, orada oturduk, konuştuk. altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş olaylarında İstanbul'da ailesiyle birlikte yaşadığı zulmü anlattı bana ve ben de o kitabı anlattıklarını kitabıma aldım, yazdım. Plaka Atina'da Hüzünlü Bir Gün. Ee, daha sonra bundan, bu kitaplarımdan sizlere e, bazı pasajlar okuyacağım. Anılarımı e, anlatacağım. Yaşadıklarımı anlatacağım. Gördüklerimi anlatacağım. Keyif alacağınızdan e, eminim. E, şimdiden size iyi günler diliyorum. Beni izlemeye devam edin. Sağlıklı günler dilerim.